Bence bir serilik var.
<laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Belirgin fark var yine ya. Tur daha atarız ya. Gayet fark ediliyor ya.
Harika.
Buradan Demirkıran ECU'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz o zaman.
Eyvallah.
Evet, fark var. Gayet güzel bir fark var ya.
Demirkıran ECU'dan merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Range Rover Evoque 2.2 190 beygirlik olan modeli. Bu aracımızda Stage 1 işlemi uygulayacağız. Kayıt öncesinde araçta gerekli tüm testleri yaptık. Doğrudan aracımızın okuma işlemlerine başlayabiliriz. Cihazımızın kurulumunu yaptık. Şimdi aracımızın okuma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Şöyle cihaz üzerinden bağlantımızı alıyorum. Bağlantımız başarılı. Şimdi aracın okuma işlemlerine başlıyorum. Tamam dedim ve başlattım. Okuma işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlandı. Şimdi okumuş olduğum dosyayı kaydediyorum. Dosyamı kaydettim. Şimdi kaydetmiş olduğum dosyayı da carecufile üzerinden göndereceğim. Tuning dosyamız da bize teslim edildi. Bize teslim edilen dosyayı indiriyorum ve araca yazacağım. Tekrardan bağlantı alıyorum. Bağlantımız başarılı ve şimdi dosyamı yazıyorum. Tuning dosyayı seçtim. Yazma işlemini de başlattım. Yazma işlemimiz tamamlandı. Şimdi aracımızı çalıştırıp müşterimizle beraber teste çıkacağız.
Bence bir serilik var.
<laughs> Yavaş yavaş yavaş.
Belirgin fark var yine ya. Tur daha atarız ya. Gayet fark ediliyor ya.
Harika.
Buradan Demirkıran ECU'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz o zaman.
Eyvallah.
Evet, fark var. Gayet güzel bir fark var ya.
Dikkat! DemirkıranECU'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan carecufile.com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.